XCOM Chimera Squad'dan tekrar merhabalar. Şimdi en son görevimizde <clears throat> terminal tekrar bir yaralanmıştı. Bunu ne yapalım ne edelim diye biraz düşündükten sonra şeyimiz tekrar Axiom'la tekrar bu defa artık eğitimden de geldi. Şimdi terminali bir defa training'e göndereceğiz. Ama bu defa diyorum ki bir hit point'ini artıralım. Çünkü bu yaralanma durumu mobility'sini biraz düşürüyor. Terminal çok çok fazla etrafta koşturan bir karakter değil. Biz onu çok daha support kullandığımız için biraz daha canı da iyi olursa bir daha az yaralanır diye bir düşüncem var. Zaten basic conditioning bir yer alması gerekecekti terminalin. Şimdiden bunu bir oraya gönderelim. Bir defa da böyle bir şey yapalım. Buraya da Axiom alalım. İki tane görevimizden de Growth Industry'e gitmek gibi bir düşüncem var. Keza buranın Elerium, yani buranın Flow Control'ün ödülü Holoscanner. Yani aslında fena değil. Ama şuradaki Elerium'u bundan sonraki bir tur sonra şeyimiz bitecek, research'ımız bitecek. Gene Elerium'suz kalacağız. O yüzden buraya göndermek gibi bir düşüncem var. Bu arada epey bir intelimiz var. Aslında şimdi 1, 2, 3, 4 tane şeyimiz olmuş. Field Ops'umuz olmuş. Bir beşinciye gidebiliriz. Şimdi bu iki yerden bir tanesi. Şuraya bir Field Office çakalım. Bunu da intel yapalım. Çünkü gene intel alma algoritmamızla devam edelim. O zaman buraya gidiyoruz. Growth Industry. Axiom'un bakalım nelerimiz var fazladan. Utility item bir tane şey alacağız. Şu anda iki medkit'te, biri Verge'de, biri Zephyr'da. Peki Axiom'un çok hit point'i var, onu ona vermeyelim. Burada bir insanın yanına koşacak, edecek. Buna bir silah mı, ceasefire grenade mi? Sanki bir şey, AP round verelim, zaten çok vuruyor. Bir attığını öldürsün gibi düşüncem var. Advanced Stock'umuzu da buna vermeyelim çünkü bu herhalde çok yakında koşacak zaten. Advanced Stock'u Verge'e vermek daha akıllıca gibi ya da Claymore'a şimdilik verelim. Claymore'a şimdilik verelim. Claymore ceasefire grenade alsın. Başka da çok bir zaten şeyimiz yok. İki keypad door. Zephyr burada kullanır. Vent var. Onu artık oradan bir şekilde kullanamayacağız. İki encounter biraz dikkatli olmak lazım. İki tane healing şansımız var. Çok fazla yok. İki medkitimiz olduğu için. Biraz daha defansif davranmakta yarar var. Terminalsiz çift encounter'lı görevler bakalım nasıl oluyormuş.
Prepare to recover friendly VIP.
Yani gene mi VIP? Bu VIP'ler de artık bitmediler bir. Her taraf VIP kaynıyor. Kesin rüşvet vermişlerdir. Vanguard. First unit through the entrance gets +1 armor for the encounter. Güzel. Zephyr. Gene aynı şekilde. Axiom, Claymore, en son da Verge.
Time to move.
Trooper, Bruiser, Lejyoner var burada. Bir tane de Dominator var. Şimdi bu Dominator'a doğru gitmekte yarar var. Axiom 86 ile Trooper'ı alabilir. Zaten 5 vurursa öldürür. %66 error. Çok güzel. Faceless biraz damage şey. Şimdi şu Adder'ı almaya çalışabiliriz. Başka bir Bruiser var. Bir Lejyoner var. Şimdi eğer bu Dominator'ı vurabilirsek şey bunu halleder. Böyle yapalım. Güzel. Son atışımızda Dominator değil, bu Adder olsun. Şimdi bu Dominator zaten şu anda oynayacak ama ondan sonra da aslında şey oynayacak, Lejyoner oynayacak. Şimdi Dominator'un birisini dominate etmesine izin versek ve onun sonra toparsın, çünkü onu öldürmek çok kolay olacak. Bir alternatifimiz bu. Çünkü Lejyoner birini ateş edecek ama şöyle yapabiliriz. Artık Zephyr'in perisi var. Bunu öldürüp özellikle burada bırakırız ki Lejyoner Zephyr'e ateş etsin. Ve Peri'den dolayı da ıskalasın. Tabii eğer bu dediğimizi yaparsa. Herhalde evet.
Forces are
Güzel. Şimdi Axiom şu Bruiser'ı öldürmeye gidebilir mi? Axiom buraya Smash'le aslında yanına gidebilir.
Ready for action.
Peki. Şöyle bir şansımızı deneyelim.
Crashing the party.
Çünkü bayıltabilir. Bayıltamadı. Geldi. Herhalde Axiom öldürecek. Oo, iyi. Temiz. Şimdi buradan o Bruiser'a aslında ateş edebiliyor. Adder'a stok kimde vardı? Stok aslında Claymore'da var şu anda. Yani bu Adder'ı öldürebiliyoruz. Bunu şuralara atabilirsek şöyle bir yerlere atıp, ama o çok bir yararlı sanki değil. Şöyle bir atalım. Bu o bizim muton. Ben mutonları neden karıştırır oldum? <laughs> Peki çok bir zaten şansımız yokmuş. Şöyle kaçalım. Ve bu Adder'ı da stokla öldürelim.
Şimdi geldik Verge'e. Şimdi Verge bir Battle Madness, bir Stupor atabilir temizinden. O zaman Battle Madness'ı bu Lejyoner'e kullanıyoruz ki Bruiser'ı öldürmeye çalışsa Faceless'a da Stupor atarız.
Enemies all around.
Bloklamaya çalışıyoruz. İyi, bir kaldı. O biraz sonra bayıltılır. Stupor ile de Faceless'a 1 ila 2 turn, 1 bile olsa zaten yetişebilir.
Give me your mark.
İyi. Tamam. Şimdi Zephyr bir lejyonere vurup sonra kaçabilir ki bunu aktive etmek açısından. Şöyle bir hareketle.
Shattering.
Weapon disabled. Kaçarak buraya gelebiliyor. Bunu alalım mı? Çünkü aksiyon atacak herhalde o. Zaten bu turn bitmezse görevde sakatlık yaşayacağız.
Transferring.
Evet, yani buradan bir aksiyona herhalde atış gelecek. Çok onun bir kaçarı yok. Aksiyon bir rage'ini verdi. Şu Subdue'yu ile bu Bruiser'ı bir hallettik.
You can't.
Şimdi burada Face'le atış edeceğiz de Faceless'a bir tane de bomba atma şansımız var mı? Sırasından önce yokmuş. Yani o zaman çok bir şansımız bulunmuyor. Sadece gelip vurma ihtimalimizi artıracağız.
Heading over there.
Şimdi Verge'ün zaten vurma ihtimali %100. Verge bunu kesinlikle öldürüyor. Başka da yapabilecek bir şeyimiz var ama bunu subdue edebiliyormuşuz. Aa, iyi. Çok temiz. Tamam. O zaman bu mutonu da subdue edersek biz 3 tane subdue ile burayı almış olacağız.
Hostile subdued.
Bir 4 pointlik yaralanmamız oldu. Onun haricinde temiz. Gayet temiz. Şimdi galiba VIP'li rezilliğe doğru geliyoruz. Keypad door, enemies deal artı bir damage during the breach. Bu tatlı değil. Gene Zephyr. Gene Axiom, Claymore ve Verge.
Go, go, go.
Şimdi kaç agresif var? Konumuz o. Bir agresif var. Tamam. O zaman ha, bu Adder agresif. Bu Adder'ı birileri öldürebilir diye düşünüp bunu başka birisine koşturabiliriz. Praetorian. Bu biraz sıkıntılı çünkü armor kazanıp duracak. Paladin. Bu da bir lejyoner. Şimdi Adder'ı birisini öldürmeye niyetlimiz var. Mesela şey bunu ateş etse gidiyorum. Aksiyon bunu ateş etse. Praetorian'ı vurmaya çalışabiliriz. Bruiser bir tık sanki az öncelikli. Paladin biriyle Mind Merge yaparsa diye onu bir düşük öncelikli hale alalım. Lejyoner. Ama Lejyoner uzakta değil. Yani eğer Aksiyon şeyi öldürürse, Aksiyon şuradaki vatandaşı öldürürse diyelim ki diğer iki kişi kime ateş edecek? Diğer iki kişi herhalde ya bu Praetorian'dan Praetorian Arm şeyde cover'da Paladin'e ya da Lejyoner'e vuracak. Peki. Biraz az hedef bırakma gibi bir çabamız oldu o zaman. 62. Bu Adder çok iyi bir ihtimalle değil. O zaman bu Paladin, Praetorian o düşündüğümden kötü çıktı. O zaman bu Adder'ı biz Verge'le iptal edeceğiz. O zaman Paladin'e biz bir shotgun'ı basıyoruz. 5 kaldı. Tamam. Bu Praetorian'a gelsin. Ah. Bu da bir Levitation. Tamam. Şimdi orada VIP'miz var. Bruiser. 2 ve 3 nolular oynayacak.
VIP spotted. You are go for rescue.
Şimdi 3 noluyu herhalde alabiliyoruz. Evet, bu lejyoneri alıp yılanın dibinde durursak, şöyle bir şekilde durursak yılan bize ateş eder diye bir ümidimiz olabilir. Evet. Çünkü bu Praetorian'ın burada, lejyonerin burada hayatta kalmasının pek bir şeyi yok. Manası yok.
Splintering.
Dedik. Ya da parry'leyebiliriz. Çünkü parry'lersek aslında iyi bir cover'dayız. Yani Praetorian ve bu arkadaş bizi pek göremiyor. Paladin bize vurabilir. Snake de zaten bize ateş etmek için çok ideal bir durumda. Güzel. Şimdi 3 nolu arkadaş ateş edecek. 2 nolu şuradaki arkadaş ateş edecek. Aslında buna karşı çok iyi korunaklıyız. Paladin'i direkt alabiliriz. Bir sonra oynayacak kim? Praetorian. Bir ondan sonraki oynayacak kim? Bruiser. Bruiser'a gelmeden önce başka kim oynuyor? Kimse oynamıyor aslında. Pardon, Claymore oynuyor. Şimdi bu Adder'ı bir sonraki tur için halletmeye çalışabiliriz. Şimdi burada bir Psych Up'a ihtiyacımız olacak.
Who wants some?
Şöyle gelip Adder'ı öldürmeye çalışsak ki bir sonraki turn başımıza bela olmasın. Ama Bruiser azıcık gelip şuraya gelip bizi görebilir. Böyle bir durumumuz var ama Heavy Cover Praetorian'dan sanki Heavy Cover daha iyi. Verge bu Bruiser'ı kapatabilir. Şöyle gelelim. Yani Paladin'i boş bırakmak ana planımız budur. Ki birilerine şey atsın. Mind
Double time.
İyi. <laughs> Şimdi Seize Grenade. Oh, tatlı. Şöyle bir tatlı yaşayabiliriz. Evet, bu güzel bir şey.
Throwing grenade.
Şarapneli oralarda bir yerlere atabiliyor muyuz? En azından bir kişiye vursun şeklinde. Yani şöyle bir şarapnel atarsak Zephyr'den ama önce oynayacak o şarapnel. Yani o şarapnelin mantığını tam iyi yakalayamadığımız için. Peki vurma ihtimalleri kaç? 54 şeye. Paladin'i alırız ama Paladin'i işte dediğim gibi yani Paladin burada silahı da bittiği için herhalde minor yapar gibi bir düşüncem var. Bir sonraki tur için buraya gelip Grenade'i buradan peki atsak şu anda. Çünkü bir de armor'ını kırmak istiyoruz bunların. Evet. O duel dedi ve geldi. Yumruk attı ona. Peki. Şimdi bizim öldürmek isteyeceğimiz aslında Praetorian'a Battle Madness atarsak tam ne yapacağını bilmiyoruz aslında açıkça söylemek gerekirse. Peki. Stupor'la Praetorian'ı kapatabiliyor muyuz? Onu kapatabiliyoruz. Bunu kapatıp Battle Madness'la da kimi vursak? Trooper'ı mı vursak? Trooper'ı vursak Battle Madness'la. O öndeki Bruiser'a ateş edeceğini düşünüyorum. Çünkü daha kolay hedef. İşte bu şarjör hikayesini adamın bir şekilde söylemiyor olması kötü. İyi takip etmek gerekiyor.
My mind.
Misplay'ler devamlı. Bir turn stun. Bir turn stun. O Paladin sen birine bir şey yapacak mısın? Ah, yapmadı. Şimdi buradan kim oynayacak? Trooper oynayacak. Trooper'ı almakta şu anda yarar var. Kendisine bir healing'i verelim.
Şöyle gelelim.
Demolishing.
Nereden kaçıyormuşuz? İyi. Zephyr şimdi kim oynayacak? Praetorian bir turn stun'lık, o move gene Zephyr'e atak edebilir ve atak ederse de vurur. Bruiser'ı bir şekilde öldürebiliriz. Paladin'i de sanki zaten çok mobility'si var. Sanki Peri iyi. Şimdi Axiom Bruiser'a, yani Praetorian gidip herhalde Zephyr'e vuracak. Paladin'i artık bir denklemden çıkartalım diye düşünebiliriz. Ya da çok uzaklaşmayıp gene Bruiser'a ateş etmek üzerine bir strateji çizsek. Peki. Şimdi burası bir kere şöyle bir şey atarsa el bombası ama buradan sonra oynuyor. El bombası orada. Yani bu arkadaş illaki gidip Zephyr'in dibine girecek. Yani shooter'ı bir yere vursak Zephyr'in iki yanını da atlatabiliriz gibi geliyor. Peki bir team up yapmanın burada bir yararı var mı? Mesela Zephyr'i bir öne alsak ve Zephyr gidip birine vursa. Mesela Bruiser'a vursa. Ki ondan kurtulsak. Peki bu aslında 87 ile Bruiser'ı direkt alabiliyoruz. Tamam, o zaman buna gerek yok. Peki bu Shrapnel'le de şunu artık bir alsak. Bir tek Praetorian kalmış oluyor. Evet. O zaman Shrapnel'le buraya, Bruiser'a da Stock'la öldürüyoruz. Praetorian'da Zephyr'i atak edeceğini varsayıyorum. Çünkü bir hamlesi var zaten. Duel'ı var. Zephyr'in de Parry'si var. Bu değişik bir şey yaptı. Yo, yine Zephyr'e diyorlar. Bu bir turn sürüyor. İlginç. Çok öyle zannetmiyordum ama. Peki. Şimdi sen çıkabilen bir insansın istersen ama çıkma. Şöyle ateş edelim. Tamam. Evet, VIP'miz hızlı bir şekilde kurtarıldı. Şimdi reinforcement'ımız gelecek.
Bir bruiser.
Moving to location.
Bir şey normal asker. Adını unuttum onun. Normal asker olsun adı. Bir tane daha bruiser geldi. Şimdi Zephyr gelip birilerine mesela şimdi şöyle Zephyr Praetorian'ı vurup ondan sonra da kaçabilir aslında. Şimdi burada en arkada kalan kim? En arkada kalan aslında Verge. Verge'e bir şey oynasak. Buraya alsak Verge'ü sadece 4 numara oynayabilir. Evet. 4 numara şu buradaki asker diyeyim artık ona. Ona vurma şansım şeyle yok. Değil mi? Yetişmiyoruz. Yok. Şöyle Praetorian'a bir en son giderken bir selam verelim. İşte silah falan da kırılmış. Böyle üzüldü falan. Momentum. Ondan sonra da güle güle deyip sahadan ayrılalım. Evac. Şöyle Verge buraya gelip 5 numaraya stupor atar. En temizi bu.
Repositioning.
5 numara diyorum. 3 numaraya stupor atar. Stupor şuraya atar. Bir turn'ü en minimum kapandı. İki turnu kapandısı zaten hasar almadan burayı atlattık demektir. Güzel. Terminalsiz iki turlu roundumuz. İki tane damage almış olduk.
Low on ammo.
Yani büyük bir sıkıntımız olmadı.
Coming through.
Watch for hostiles.
Watch for hostiles. Şunu alabilir misin? Bir hit point kaldı. Şeyde stokla öldürür onu. Ama işte bilmiyorum bu fazladan adam öldürmenin bir experience kazancı var mı yok mu? XCOM 2'de yanlış hatırlamıyorsam vardı. Şöyle bir gelelim. Fitik diye, fıtı diye bir adım atıp bu Trooper'da selam güle güle deyip ondan sonra da zırhlı personel taşıyıcımıza doğru gittik. İki tane Lightly Wounded, 6 kişiyi capture etmişiz. 3 kişiyi capture etmişiz. %60 ihtimalle alıyoruz. Ekstradan da burayı aldık. City Anarchy 2 oldu. Enhanced Shotgun'ımız bitti. Güzel. Promotion da ready. Güzel güzel güzel. İyi. Claymore ne almış? Sticky Grenade. Sticky Grenade. Claymore throws a grenade that adheres, yapışmak yanlış hatırlamıyorsam, to an enemy, causing them to fall back to a new location. When the unit stops running, the grenade explodes. 4 turn cooldown. Ends the turn. Şimdi birisi atıyor, o aman bende üzerimde bomba var deyip genelde kendi arkadaşının yanına doğru gitmeye çalışıyor. Sonra gittikten sonra patlıyor. Ya aslında adam ve hemen bunun bir gecikmesi yok. Şu anda bu ikinci hamle olarak atılabilecek bir şey. Tamam. İşte şu noktadan sonra Claymore turunda bir şey Concussive Charge, Bir sticky grenade, bir de bir şekilde buna bir frag bulabilirsek 3 bomba, yani 2 bombayı garanti atacak hale geldi. Bu yanlış hatırlamıyorsam sticky grenade ileride şey de düşüyor. End of turn'ü de şuradaki bir özellikten de gidecek. Şu anda Claymore biraz daha kıvamına gelmeye başladı. Enhanced Shotgun. Haha. Şimdi Enhanced Shotgun'a bir bakalım. Bu güzel. İlk silah upgrade'imizi yapmış olduk. Enhanced Shotgun. Artı bir damage for all shotguns. İki kişiye damage'ını da artık iyice artırmış halde. Pahalı 155 ama bizim bayağı hayatımızı kolaylaştıracak. New supply hayatımız yani bu şeydi. Buradan sonra ne training verelim demeden önce bir görevlere bakalım. Görevler zaten situation var aslında. Bu arkadaşın toparlanması lazım. Bunu tutmanın bir yolu yok. Bugünlük anarşi bir daha ilerleyecek. Şu ikisinden birine gideceğiz. Birinde 45 Intel, birinde 35 Elerium ama Elerium'umuz 70 oldu. O zaman Intel'e gitmek daha akıllıca. Şimdi Assembly'de Modular Armor'a gidersek artık armor'ları ek ve ondan sonra da upgrade armor yapma şansımız doğacaktır. O akıllıca bir yönteme benziyor. Bir seçeneğimiz bu. Diğer seçeneğimiz şimdi pistol kullanımımız yok. Submachine gun ya da assault rifle var. Şimdi assault rifle şu ekipte sadece şey kullanıyor. Verge kullanıyor. Bir bakalım, emin olalım ona. Armory. Terminal submachine gun kullanıyor. Evet. Verge Assault Rifle kullanıyor. Patchwork'te Assault Rifle kullanıyor. Tamam. Demek Assault Rifle bir tık daha bizim için önemli. Okey. Ama şu anda sanki şey yapmak daha akıllıca olacağı benzer. Modular Armor. Hem ucuz. 25 bu. Yani 50-45 kalacak. Sonrasında şunların birini ha gene de yetmiyor aslında. Şu Modular Armor'a bir basalım. Improved Field Team'i en kötü yapabiliriz ikinci level'a çıkmak için. Yani o yüzden Elerium şeyimiz o kadar da hayati değil. Deyip Elerium Smuggler'a doğru hızlıcana, bu biraz isimleri ters değil mi bunların? Elerium Smuggler'ın Elerium Locate Missing Informant'ın sanki şey vermesi lazım gibi geliyor ama Intel vermesi gerekiyor ama bir orada bir garabet durum var. Elerium Smuggler. Peki. City Anarchy 3 oldu. Modular Arm bitti. Terminalde artı 2 hit point'ini aldı. Güzel. Şimdi training complete.
Looking to sink your teeth into something delicious?
Burayı hallettik.
Why not give Burger Palace a try?
Modular Armor bitti.
We have everything you need to fill your belly, or bellies, depending on your species.
Enhanced Armor artık bir sonraki önemli şeyimiz.
Our mouth-watering patties are grown from a kelp-derived protein base designed to appeal to everyone.
İlk level upgrade armor'lar için 70 Elerium'a ihtiyacımız var. Gene çıkalım.
Pending approval from the Global Truth and Reconciliation Commission, you can find us in most city centers.
New supply items. Extra padding.
Burger Palace. New name, new location, same great taste.
Burger reklamı ve de dinliyoruz ya burada. Biz burada polislik mi yapacağız, burger reklamı mı dinleyeceğiz kardeşim? Extra padding, artı grid point, infiltrator view, gained adaptable passive ability, this agent can use vent breach points. Mech view artı 50 dodge. Bizim karakterlerimiz pek dodge değiller. Çok onların işine yaramıyor gibi. Scavenger Market open today. Tada. Advanced Laser Sight. Increases critical hit chance by artı 10%, improving. Bu aksiyon için işe yarayabilir. Çünkü bir de critical chance'ı iyice arttırmak açısından. Advanced Stock bir tane daha iki ıskalamaca işine girebiliriz. Bir de Reflex Grip. Standard shot does not automatically end the turn. Yani iki atış yapmak için. Ama iki atış yapacak. Şimdi Claymore genelde bomba atmaya çalışıyor. Axiom çift shotgun pek, yani genelde böyle bir mobility durumundayız. Verge zaten bir şeyler yapıyor. Bu ancak şeyin işine yarayabilir sanki. Patchwork işine yarayabilir. Ama onun da silahı zayıf. O yüzden bunu biraz geçme taraftarıyım. Reflex Grip'i. İkinci Advanced Stock fena olmayabilir ama alternatifimiz ne? Alternatif bir Field Agent da almak ki biz Wednesday'deyiz. Cuma'ya biz bir şeyler alacağız. Cuma'ya bir şeyler almak için biraz build up'a önem vermek için şimdi 1, 2, 3 tane şeyimiz var. Intel kazanan yerimiz var. 2 tane de teknoloji kazanan yerimiz var. O zaman şuraya bir şey alsak, finans alsak sanki daha iyi olur. Hala aslında Intel'imiz var. Yani hala gidip şey alabiliriz. Advanced Stock alabiliriz. O bir aklımızda kalsın. Assembly'yi koyduk. Şimdi sorumuz 2. Burada neye gitmeyi düşünüyoruz? Çünkü bir gün sonra açılacak bu. Bomb Threat, Targeting System, Weapon Mod veriyor. Ve buranın unrest'ini 3'ten 1'e düşürecek. Eğer gitmezsek de orası fullenecek. Burası da aynı durum. Burası 60 TL veriyor. 60 TL mi? Yoksa aslında şey mi? Targeting System mi? Targeting System bir weapon mod. Weapon modlarımız az var. 60 TL'ye şu anda ihtiyacımız biraz daha öyle kısa vadede yok. Aslında ikisi de çok benzer şeyler. Şimdi diğer sorumuz aslında şöyle. Biz şeyi, terminali bir daha eğitime göndermek istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Terminali bir daha eğitime gönderirsek terminal bu mission'a gelemez. Çünkü iki turn sürecek. Terminali şu anda bizim bir şeye... Şimdi Patchwork'ü bir kere buraya gönderebiliyor muyuz? Patchwork'ün alabilecek bir şey var mı? Yok. Burada kimin alabilecek bir şey var? Mesela Virgin de yok.
Zephyr'in artı 2 hit point olması lazım. Zephyr'i buraya göndersek ve terminali yanımıza alsak. Çünkü terminal şu anda 2 daha hit pointli, daha tanky bir modda. Ki bu mission'a ben terminalsiz gitmek pek akıl kârı olduğunu düşünmüyorum. Biraz yavaş olsun ama bizim olsun diye bir düşüncem var. Buradaki böyle bir sorumuzla şu anda karşı karşıyayız ama onun haricinde ne yapacağımız genel olarak belli oldu. Bu bölümde böyle olsun. Bu kimi training'e gönderiyoruz. Artık da bir sonraki bölümün başlangıç konusu olsun diyorum. Sürçülisan ettiysek affola. İyi günler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.